Efendim herkese merhabalar. Bugün 20 Haziran 2025 İstanbul'un suları yine kesik. Bu Ekrem İmamoğlu seçimi kazandığı zaman daha doğrusu bu eve geçtiğimizde hanıma dedim ki ya acı bir şey, dedim ki şuraya 200 litrelik bir çelik tank koyalım, su tankı yok dedi. Ha işte çekin bakalım. Bu halimizi, perişan halimizi görüyorsunuz. Yine geleneksel CHP dönemi su kesikliği biz başladı. Evet, yani bu bir şikayet değil, bir durum tespiti. Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerde yaşadım ben üniversitedeyken. Valla gusül abdesti almaya bile su yoktu. Kış ortasında işte teyemmüm alıp öyle sınava giriyorduk, açık söyleyeyim. Yine aynı rezilliği yaşamaya başladık. Bizi bu hale düşürenler utansın. Şimdi sıradaki ilk haberimiz, bugünkü gündem yorumumuz yine yerleşik medyada çoğu yer almayan çok özel haberler. İnsanlığın, insanların, ülkemizin ve dünyanın hayatını etkileyen önemli olayların perde önü ve perde gerisini sizlerle paylaşacağız. Hemen ilk haberimiz dijital zorbalıkla ilgili. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan bir törende konuşma yaptı. Dedi ki ciddi manada tehlike artıyor. Çocuklarımız artık başta çocuklarımız olmak üzere herkesin en büyük korkularından biri haline gelen dijital zorbalığın önlenmesi de önceliklerimizden biri olmalıdır. Çocuklarımızı dijital derebeylerin insafına terk edemeyiz. Özgürlük, başıbozukluk ve kural ve değer tanımazlık değildir dedi. Sayın Erdoğan herhalde bundan sonra hükümeti göreve davet edecek derken aklıma geldi. Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı ve hükümet kendisinin ya bu 2012 yılından beri bizzat kendim için söylüyorum. Hükümet ve AK Parti sözcüleri o zaman yabancı bir medyanın Türkiye temsilciliğini yapıyordum. Kendileriyle görüştük. Sizin çalıştığınız ülke nasıl önlem alıyor falan sordu ve briefing verdi. Bakın tekrar söylüyorum, 2012 yılından 2015'e kadar hem AK Parti hem hükümet sözcüleri bu konuda briefing istediler, verdim. Benim gibi nice gazeteci bu konuda ciddi tepkiler gösterdi ve en önemlisi arkadaşlar, şaşıracaksınız. Türkiye'de bu tehlikeye ilk dikkat çeken İslami vakıflardı ve İslami vakıflar 2009'dan beri ısrarla feryat figan hükümeti bu konuda göreve çağırıyorlar ve Erdoğan da kalkıyor işte her dijitallerle ilgili toplantılar olunca böyle şikayetini dile getiriyor. Yani hükümete gelirsen Sayın Erdoğan bu yasayı çıkarın derim ben. Bu kadar net söylüyorum. Çocuklarımız tamamen dijitalin teslim oldular. Batı dünyası, Avrupa, Afrika öyle yasalar çıkardılar. Çatır çatır milyar dolarlık cezalar bile kesiyorlar ve o cezalar tahsil ediyorlar. Umarım ve dilerim bir gün biri Sayın Erdoğan'a bu konuda hükümetin kendisinde ve sorumluluğun kendisinde olduğunu söyler. Sıradaki haberimiz Türk medyasında yer almadı ama arkadaşlar çok tehlikeli bir haber. Şöyle, Putin NATO'ya meydan okudu ve yeni dünya düzenini resmen duyurdu. Dedi ki Ukrayna'nın tamamı bizimdir.
Rus askerinin adım bastığı her toprak Rusya toprağıdır dedi. Ve bu çok açık net söyleyeyim, bu İran-İsrail savaşındaki kaostan, yani NATO'daki İslam dünyasındaki kaostan beslenen Putin durumdan vazife çıkardı ve yayılmacılığını resmen dillendirdi. Avrupa zaten kendi başının çaresine bakmaya çalışıyor. Putin sanki veya Rusya Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı bir yerinden yakalamış. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı hiç harekete geçmiyor bu konuda, hiç Avrupa'yı tamamen yalnız bıraktı ve Rusya'ya adeta meydanı Rusya'ya bıraktı. Putin dedi ki Ukrayna'nın egemenlik haklarından hiçbir zaman şüphe duymadık ama Rusya ve Ukrayna halkları tek halktır. Bu bağlamda tüm Ukrayna'nın tamamı bizimdir. Rus askerinin ayak bastığı yer bizimdir dedi. Ve bu arada bir dikkat çekti. 3. Dünya Savaşı ihtimali artıyor. 3. Dünya Savaşı ihtimali artıyor dedi. Bu 3. Dünya Savaşı ihtimalinin uzak olduğunu göstergesidir ama bu sözde Putin Avrupa'ya bir gözdağı daha veriyor. Ne diyelim, rüzgar eken fırtına biçer. Avrupa ve Batı dünyası bölgenin ve dünyanın en güçlü 3. ordusuna ve silahlı kuvvetlerinde ve dünyanın en muharip ordusuna sahip olan Türkiye'ye yönelik 40 yıllık terör faaliyetleri yapmasalardı bugün Rusların karşısında böyle korkak tavuk, korkak tavşan gibi duramazlardı. Şimdi sırada bir haber var arkadaşlar. Biliyorsunuz Türk medyasını hiçbir şekilde takip etmiyorum. Çünkü zaman kaybı, gerçekten zaman kaybı. Ve Allah kaybettiğimiz bu zamanı, bu ömrümüzün hesabını bize sorar biliyorsunuz. Hepsi birbirinden berbat medya. Hem berbat olduğu kadar o kadar da cahil. Hem hükümet yanlısı hem sözde muhalif olan fondaş medya. Hem batıdan fonlanan, emperyalistlerden para alan hem de içeride Ekrem İmamoğlu suç örgütü tarafından beslendiği belirlenen sözde muhalif medya birbirinden berbat ve cahil. Türkiye'de medyacılık bildiğimiz gibi medyacılık değil, siyasi aktivistlik yapıyorlar. Ve eğer Türkiye'de medyacılık olsaydı, bakın şunu size söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu suç örgütüyle ilgili belge ve bilgilere kimse dönüp bakmıyor bile. Bakın tamamı doğru. Niye? Çünkü Ekrem İmamoğlu lehinde haber yapanlar da siyasi aktivistlik yapıyorlar. Aleyhinde haberler yapanlar da siyasi aktivistlik yapıyorlar. Ve kamuoyu bunu bildiği için medyanın hiçbir işine itibar etmiyor. Neydi diyeceksiniz? Beni önüme bir haber geldi. Medyayı takip etmiyorum. Önüme bir link geldi daha doğrusu. Bir arkadaş WhatsApp'tan atmıştı. Hacı biraz gül diye bugün. Cuma mübarek olsun diye de altına yazmıştı. Baktım. Ya Ahmet Hakan diye biri bir ara bizim zamanımızda bir magazin muhabirliği yapıyordu TGRT 90'ların başında. Sonra Kanal 7 kuruldu, oraya geçti. İşte Kanal 7'de anchormanlik falan yaptı. Neyse. Bu Ahmet Hakan CNN'e geçmiş galiba. CNN'de karşısında altyazıda gördüğüm kadarıyla bir emekli istihbarat ve psikolojik harp uzmanı Emekli albay diye geçiyor. Bunlar İsrail füzeleriyle ilgili konuşuyorlar. İran'ın İsrail'e gönderdiği füzeler falan. Şimdi biraz daha şey yaptım. Şimdi biri psikolojik harp uzmanı olduğu söylenen bir şahıs, diğeri de askerliğini dalaktan yapan CNN Türk'te çalışan Ahmet Hakan. Pardon, askerliğini dalaksızlıktan dolayı yapmadı. Bunu düzeltiyorum, özür diliyorum sizlere. Dalağı olmadığı için askerlik yapmadı. İşte askerlik yapmasam böyle olur. Şimdi bu videoyu izlerken cidden utandım. Bu sözde albay diyor ki işte füzeler 1200 kilometre menzil diyor 1100 kilometre. Bu İran'ın attığı füzeler de saatte 200 kilometre hızla gidiyor. Diyor ne kadar sürede varır diyor. Bir saatte varır diyor. Şimdi 1100 kilometre mesafe, saatte 200 kilometre. O askerliğini dalaksızlıktan dolayı yapamayan Ahmet Hakan da katılıyor ona. Şimdi direkt ben böyle baktım, gülmedim, sinir de olmadım. Sadece bu ülkeye üzüldüm. Bu insanlar hala bu televizyonları izliyor. Saatte 200 kilometre hızla giden bir füze nasıl 1100 kilometreyi bir saatte gider? Yani burada bir şey var. Saniyede 200 kilometre ise bu nasıl bir saat olur? Her taraftan berbat bir şey. Anladığım kadarıyla bu albay denen asker arkadaş, emekli asker diyorlar ama benim kanaatimce askerliğini bedelli albaylık olarak yaptığı için askerlik, füze, <laughs> ateşleme hiçbir şey bilmiyor. Bedelli askerlik eskiden şeydi, geliyorlardı bir hafta 10 gün alanda çöp topluyorlardı, izmarit topluyorlardı, askerlik yaptım. Bir de rahat hazır ol, sağa dön sola dön. Bir de sağa sola dönmeyi bilmiyorlardı. Ben devre kaybı gitmiştim arkadaşlar, samimi söylüyorum. Gelenler içerisinde hakimler, savcılar, doktorlar, bir tek komiserler ve polisler hariç. Ya bizim bir gün toplama içtima alanda sağa dön dediler. Benle bir savcı böyle burun buruna dön <laughs> geldik, tamam mı? Dedim ki ya savcım ya sen terse dönüyorsun ya ben. <laughs> Ya Allah selamet versin. Yani <laughs> böyle bizim okunuşumuz da böyle. Demek ki bu albayımız askerliğini bedelli albaylık olarak yapmış. İyi, benim oğlan da Ahmet Şamil de büyüyünce bedelli orgenerallik yaptıracağım ona. Allah hepsinin çocuklarına hayırlı askere gitmesini nasip etsin ama böyle cahil bedelli albaylık yaptırmasın. Sıradaki haberimiz arkadaşlar, İran'ın İsrail'e gönderdiği balistik füzeler. İran her geçen gün dozu arttırıyor. Niye? Çünkü İsrail arttırdığı için İran da arttırıyor. Fakat yine İran çok dikkatli gidiyor. Şey vurmuyor, İsrail'in can alıcı yerlerini vurmuyor. İşte bugün bir Şeba'ya şey gönderdi, sicil füzesini gönderdi. Bir hayli ölü var. Virüs Sebi deriz biz Arapçada veya virüs Seba derler. Şimdi bunu vuran İran daha geride olan Dimona nükleer tesislerini niye vurmuyor?
İsrail onun Natanz'ı vurdular, Natanz'ı vurdular. Niye vurmuyorlar? Çünkü ben size şunu taahhüt ediyorum arkadaşlar. İran Molla rejimi Amerika Birleşik Devletleri'nden daha çok İsrail'in ayakta durmasını istiyor. Çünkü İsrail orada ayakta durdukça bu Siyonist Mollalar İran halkını 85 milyonluk, 80 milyonluk İran halkını sömürmeye devam edecekler. Arapları da Amerikalılar sömürmeye devam edecek. Böyle danışıklı dövüş devam ediyor. İki taraftan da halk ölüyor. Umurlarında değil. Şimdi sıradaki haberimiz bugün bütün dünyada flash haber olarak geçti. Amerika, daha doğrusu dün gece Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump dedi ki 15 gün bekleyeceğim. 15 gün eğer ateş olmasa ben İran'ın Fordo nükleer tesislerini vuracağım dedi. Burada çok açık net savaşın ilk günden beri ben size ne söylemiştim hatırlarsan, diyordum ki Amerika bölgede aktör değiştiriyor, rejimleri değil. İki faşiste de Netanyahu'ya da Hamaney'e de dedi ki ben yeni dünya düzeni kuruyorum, bölgede size yer yok. Siz gidin, sizin yedekler gelsin, daha ılımlarınız gelsin. İki faşiste hayır aman biz olmasak sen burada olamazsın diye birbirlerine danışıklı dövüş. Daha doğrusu danışıklı dövüş derken arkadaşlar şöyle, birbirlerini ayakta tutmak için saldırıyorlar. Ve Donald Trump'a baktı bunlar gitmiyor. Tamam ulan dedi. Ben İsrail, adam çok sıkışmış şunu, çok büyük pres altında. Amerika Birleşik Devletleri İsrail lobisi tarafından işgal edilmiş ve bu adam Siyonist lobisi tarafından, bu adam Siyonist lobiye karşı olan biri. Adam derdi First America. Amerika'nın kendi için emperyalist olmasını istiyor. Siyonistler için değil. Adam sıkışmış durumda. Tamam savaşa girmeyeceğim dedi. Hadi 2 hafta bekliyorum. 2 hafta beklemesinin sebebi iki tarafta birbirini tam yıpratacak ve ikisi de aman yandım kral gel bizi barıştır diyecek. O ateşkesten sonra bu Hamaney'in elindeki o faşist din sömürgecisi Siyonist generallerle İsrail'deki bir Siyonist rejim hükümet gidecek. Yerine daha ılımlar gelecek. Bir 50 yıl daha bu sistemi götürmeye çalışacaklar. Ancak diğer taraftan ben Rusya ve Çin'in İran'ı yalnız bırakmayacağını ve rahat bırakmayacağını, İran'ın da Çin gibi bir dijital diktatörlüğe dönüştürüleceğini, artık İran gibi bir bağımsız devlet kalmayacağına inanıyorum. İran bugüne kadar 46 yıldır hep proxy örgütler kullanıyordu, vekil örgütler. Bundan sonra, bu ateşkesten sonra çok net söylüyorum, bağımsız, daha doğrusu bir İran devleti, yani Fars devleti tarihten silinmiş olacak. Proxy devlet, vekil devlet olarak varlığını sürdürecek. Hep beraber göreceğiz. Yani bu konuda iddialıyım, %100 iddialıyım. İran diye bir bağımsız devlet kalmadı. Bu vekil devlet olacak. Bu Amerika, Çin ve Rusya üçlüsünün kendi aralarında anlaşmasıyla da bu perde arkasında teminat altına alınacak. Arkadaşlar, Bu haberimizde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Ekrem İmamoğlu suç örgütü olarak adlandırılan çıkar amaçlı suç örgütüne yönelik hırsızlık, rüşvet, yolsuzluk, her türlü rezil, utanç verici para, gıllı gışlı para işlerinden dolayı tutuklanan eski İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla ilgili, onunla ilgili her gün yeni rezil bir durum çıkıyor. Şimdi Türkiye'de hırsız, rezil adam bile kendi karısını, kızını, namusunu, oğlunu, çoluğunu, çocuğunu bu işten uzak tutmaya çalışır. Der ki, hani bizde bir şey de olunca anayı babayı karıştırma deriz. Niye? Çünkü aile kutsaldır. Fakat Ekrem İmamoğlu suç örgütüne baktığımızda aile kutsallıktan öte şöyle bir durum var. Aile de hırsızdır veya aile de hırsızlık yapılanması içerisinde görevini almalıdır şeklinde bir çalışma yapmış. Ekrem İmamoğlu yurt dışına babası üzerinden, oğlu üzerinden bir sürü milyonlarca eurolar, dolarlar, TL'ler geçirmişler. Yazık yani, kendi oğlunu da yaktı. Gördüğüm kadarıyla bu itirafçılar arttıkça oğlunda nasıl Balkanlarda bir ülkede şirket açmış, o şirkete nasıl yüz binler, yüz binler transfer edilmiş, hepsi ortaya çıktı. Bakalım savcılık ne yapacak? Yani ben bu gördüklerim, mesela dün de söylemiştim. Babası Hasan İmamoğlu tutuklanmalı. Eğer bu ifadekiler doğru ise Ekrem İmamoğlu'nun oğlunun da tutuklanacağını, hatta eşinin de, çünkü burada eşi de o para transferlerinde aktif rol almış, tutuklanması gerektiğini TCK'ya göre gerektiğini söylemiştim. İş gittikçe pisleşiyor, kirleşiyor. Hadi sen hırsızlık yaptın, kendini yaktın da oğlunu, karını niye yakıyorsun, karını, kızını, neyse. Rezil insanlar. Arkadaşlar sıradaki haberimiz yine bir rezillik haberi. Bu devlet, hükümet karar kıldı. Hekimler dışarıda görev yapamazlar. Hastanelerde bıçak parası, bıçak parası yok dedi. Ve onlarca yıldır bu Erdoğan hükümetinde bu böyle devam ediyor. Yani o konuda Allah razı olsun. Hakikaten Türkiye'nin kangreni olan sağlık sorununu böyle çözmüşlerdi. Fakat insanlar profesör olurlar ama ahlak olmayınca o profesörlük bir şey yaramıyor. İstanbul Mali Suçlar Şube Müdürlüğü bugün yaptıkları bir operasyonda aralarında profesörler, doçentler falan olan bir sağlık çetesini çökertti. Bunlar yapılan ihbarlara göre toplamda 10 milyon lira para toplamışlar milletten bıçak parasıyla. Ve Mali Şube operasyon yaptığı bir profesör, birkaç tane doçent, toplam 7 kişi tutuklandı. Bir uzman doktor, bir cerrahi tekniker, iki medikal pazarlamacı ve bir tane sivil. Demek o da komisyoncu. Bunlar tutuklanmışlar. Bir şahıs, 4 şahıs ise adli kontrolle serbest bırakılmış. Yazıklar olsun. Şimdi arkadaşlar bir diğer haber benim Avrupa medyasından aldığım habere göre 45 günde Avrupa'nın reddettiği Türkiye'den ithal edilen fakat tekrar geri gönderilen ürün çeşitlerini söylüyorum. Şeftali, limon, helva, toz zencefil, incir, ne kadar şey meyveler varsa hepsi geri gönderilmiş.
Neden geri göndermiş biliyor musun? Geri gönderme gerekçesiyle alfa toksin var arkadaşlar. Alfa toksin bulunmuş hepsinde ileri derecede oranda var. Alfa toksin böceklere karşı mücadele edilen meyve böceklerine, sinek veya böcek ne derseniz deyin, o hayvanlara karşı mücadele edilen bir zehir. Ve bunu fazla sıkınca insanlar için çok kuvvetli zehir ve kanserojen maddedir. Ve bu kanseri ciddi anlamda tetikliyor. Hem de kanserin gen yapısını değiştiren alfa toksin B1 bulunmuş arkadaşlar. Şimdi tamam, bunları aldı hükümet, devlet bunları imha ediyor. Peki bunları kullanan şirketler ne yapıyor? Esas sorunun cevabı burada. O şirketlere ağır ceza verme. Bir, Türk ticaretine darbe vurduğu için, iki, zehirli maddeyi, ürünü ürettiğin için piyasaya ne kadar verdiyse çok ağır ceza verme ve bunlara çiftçilik hakları artı tarım ürünleri alım satım hakları belirli yıl boyunca veya ömür boyu yasaklanmalı. Yoksa bu rezillik devam eder. Yani Avrupalılardan bu anlamda Allah razı olsun. Onlar olmasa biz ne yediğimizi bilmiyoruz. Kanserojen, şeker, diyabet, tuz, millet tuzu tetikleyen bütün ürünleri kullanıyorlar. Ya Türkiye'de 10 kişiden 3'ü şeker hastası. Ya bu ne oldu? Tamam, genetiği değiştirilmiş buğday tohumu. Doğru. Diğerleri işte bu tür kanserojen madde ihtiva eden ve tetikleyen, diyabeti tetikleyen alfa toksin gibi toksit ürünleri, şeyleri, ilaçları aşırı kullanmalarından kaynaklanıyor. Evet, sıradaki haberimiz Siyonist İsrail ile ilgili. Siyonist İsrail arkadaşlar sansürde her gün bir daha ilerliyorlar. Bugün bir İsrail hükümeti bir genelge yayınladı. Diyor ki İran'la ilgili bu çatışma haberlerimizi hiçbirini yayınlamayacaksınız kardeşim diyor. İsrail hükümeti İran Savaşı'nın medyada nasıl haberleştiğine ilişkin talimatlar yayınlandı. Bu talimatlar Tuğgeneral Kobi Mendelblit tarafından imzalandı. Bu genelgede diyor ki ülkedeki medya kuruluşlarının ve gazetecilerin İran saldırılarının etkileri konusunda neleri yayınlayıp yayınlamayacağını biz hükümet karar veriyoruz. Şunları şunları yayınlamayın diyorlar. Ben baktım arkadaşlar, Haaretz'ten aldım. Jerusalem Post'ta da var, İsrail Hayom'da var. Ya bütün haber sitelerinde vardı. Diyor ki kardeşim İran-İsrail savaşı ile ilgili hiçbir, yani bizim aldığımız hiçbir darbe haber yapmayacaksınız. Bizim askerlerin başarısını anlatacaksınız. Faşizm böyle bir şey. Ama benim İsrail kaynaklarında edindiğim bilgiye göre yüzlerce ölüleri var. Yüzlerce ölüleri son 2 günde. Yani 300-500 civarında bir rakam ama tam net değil. Sıradaki haberimiz arkadaşlar çok büyük bir dijital veri çalıntısı, hırsızlığı var. Tarihin en büyük dijital veri ihlali yaşandı. En az 16 milyar kullanıcı, dünyada 16 milyar insan yok ama her insanın 3-4 tane hesabı vardır dijital veri. İşte sosyal medyadır, bankadır, sağlıktır, e-devlettir bizdeki gibi. Bunlar 16 milyar veri çalınmış. Apple, Facebook, Google, Telegram ve bazı resmi hizmet hesaplarına erişimde kullanılan 16 milyar kullanıcının bilgisi çalındı. Lütfen çok dikkatli olun. Telefonlarınıza, cihazlarına dikkat edin. Bu verileri paylaşmayın. Sıradaki haberimiz Trump'ın 2 hafta İran'a 2 hafta süre vermesiyle ilgili. Arkadaşlar ben 33 yıllık savaş ve terörü takip eden bir gazeteci olarak söylüyorum. Tıpkı son İran'ın aldatılması gibi hani görüşmeler yapılıyordu. Görüşmelerin yapılacağı günden son görüşmelerin yapacağı günden bir gün önce İsrail saldırı yaptı İran'a. Amerika, Trump diyor ki 15 gün size süre. Benim kanaatim ya Trump ikisini birbirini çok yormasını bekleyecek 15 gün ya da bu hafta sonu arkadaşlar İran'a saldırabilir. Çok güçlü bir ihtimalle saldıracaklarını düşünüyorum. O konuda çok dikkatli olması lazım İran'ın diye düşünüyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolar, bu konuları detaylı anlatacağım videolarım olacak. O videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bu arada Ekrem İmamoğlu ve İSKİ ekibine en kalbi duygularımla varlığımı hatırlatıyorum. Hoşça kalın.